Bir kalp daha var. Ateşten. Ama buz kesmiş bir kalp. Hatta diğer kalpleri de buz kestiren kalp. Ama ateşten. Ebu Cehil'in de hocasıydı biliyor musun? Firavun'un da, Nemrut'un da. Karun'un ve tüm asilerin rehberiydi. Ama onun en belirgin özelliği bu asilerin ve küfürde önderlik yapanların hocası olması değil. Kalbinin hem ateşten hem buz kesmiş olması da değil. Onun en bariz ve en ünlü tarafı ilk olması, ilklerin en ilki olması. O güne kadar kimsenin yapmadığı, kimsenin aklına bile gelmeyen şeyi ilk kez onun icat etmesi ve bu yolda azgınca bir çığır açması. O bedbahtın çılgın vasfıysa namazı, secdeyi terk edenlerin ilki olması. Allah'a karşı çıkan, secde emrini çiğneyen ilk kişi olması. O kalbin sahibi, evet namazı, secdeyi ilk defa terk eden kişi İblis, şeytan.